Merhaba sevgili öğrenciler. Ben matematik öğretmeni Özlem Karakaya Gök. Bu videomuzda size olasılık anlatacağım. Tanım: bir olayın gerçekleşmesinin veya gerçekleşmemesinin matematiksel değerine olasılık denir. Olasılık kavramımızda çıktı, olay ve olası durumlar tanımlarımız vardır. Bir olasılık deneyinde elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı denir. Bir deneyde gerçekleşmesini istediğimiz veya istemediğimiz durumlara olay denir. Bir deneyin bütün çıktılarının oluşturduğu durumlara olası durumlar denir. Örnek: Isparta kelimesinin harfleri ayrı ayrı eş büyüklükte kartlara yazılarak bir torbaya atılmıştır. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartta yazan harfle ilgili çıktı, olay, olası durumları ve olasılığı inceleyelim. Çekilen kartta I, S, P, A, R, T, A harflerinden birinin gelmesi olayın çıktılarıdır. Çekilen kartta sesli harf gelmesi olaydır. Çekilen kartta I, S, P, A, R, T, A harflerinden biri gelecek şekilde 7 olası durum vardır. Olasılık ise rastgele çekilen kart deneyinde istenen bir olayın gerçekleşme ihtimalidir. İki veya daha fazla olası durum karşılaştırılırken olayların çıktılarının eleman sayıları dikkate alınmalıdır. Eleman sayısı daha fazla olan çıktıya ait olayın gelme olasılığı daha fazladır. Örnek: bir çiçek buketinde 5 tane papatya, 5 tane gül, 3 tane karanfil ve 7 tane de lale vardır. Buna göre buketten karanfil seçme olasılığı papatya seçme olasılığından daha azdır. Çünkü 3 tane karanfil, 5 tane papatya vardır.
Lale seçme olasılığı gül seçme olasılığından daha fazladır. Çünkü 7 tane lale, 5 tane gül vardır. Papatya ile gül seçme olasılığı eşittir. Çünkü 5 tane papatya, 5 tane gül vardır. Şimdi olasılığın matematiksel değerini hesaplamaya geçelim. Olasılık eşittir. İstenilen durumların sayısı, kesir çizgisi tüm durumların sayısı şeklinde hesaplanır. Örnek: bir zar atılıyor. Zarın 4'ten büyük gelme olasılığını bulunuz. 4'ten büyük gelme olaydır. Olayın çıktıları 5 ve 6'dır. İstenilen durum sayısı 2'dir. Atılan zarda 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarından biri gelecek şekilde 6 olası durum vardır. Olasılık değerimiz ise eşittir 2 kesir çizgisi 6 şeklinde ifade edilir. Ancak burada 2 kesir çizgisi 6'yı 2 ile sadeleştirmemiz gerekmektedir. Eşittir 1 kesir çizgisi 3 olur. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktının olasılık değeri eşittir. Bu olasılık değeri de 1 kesir çizgisi n'dir. N olası durum sayısını temsil etmektedir. Şimdi bir örnekle bunu inceleyelim. Bir zar atılma deneyinde üst yüze gelen her bir sayının olasılık değerini inceleyelim. Zar atılma deneyinde zarın üst yüzüne 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelme olasılıkları birbirine eşit ve 1 kesir çizgisi 6'dır.
Gerçekleşmesi kesin olan olaya kesin olay denir. Kesin olayın olasılığı 1'dir. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaya imkansız olay denir. İmkansız olayın olasılığı 0'dır. Bir olayın olasılığı 0 ile 1 arasında bir değerdir ve 0 ile 1 dahildir. Örnek: Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzüne ondan küçük bir sayı gelme olasılığını bulunuz. Zarın üst yüzündeki sayıları 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Bu sayıların tamamı 10'dan küçük olduğu için 10'dan küçük gelme olasılığı eşittir 6 kesir çizgisi 6 eşittir 1 olur. Yani 10'dan küçük gelme olasılığı kesin olaydır. Örnek: Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzüne 7 gelme olasılığını bulunuz. Zarın üst yüzündeki sayıları 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Bu sayıların içinde 7 yoktur. Yani istenen olayın çıktı sayısı 0'dır. 7 gelme olasılığı eşittir 0 kesir çizgisi 6 eşittir 0 olur. Yani 7 gelme olasılığı imkansız olaydır. Örnek: Bir torbada 2 yeşil, 3 mavi ve 4 kırmızı renkte bilye vardır. Bu torbadan rastgele çekilen bir bilyenin yeşil renk olma olasılığı ile yeşil renk olmama olasılıklarını hesaplayınız. Torbada ikisi yeşil olmak üzere toplam 9 bilye vardır. Yani yeşil renk olma olasılığı 2 kesir çizgisi 9'dur. Yeşil renk olmama olasılığı ise 7 kesir çizgisi 9'dur. Buradan 2 kesir çizgisi 9 artı 7 kesir çizgisi 9 eşittir 9 kesir çizgisi 9 eşittir 1 olur. Yani yeşil renk olma olasılığı ile yeşil renk olmama olasılığının toplamı 1'dir.
Örnek: 1'den 50'ye kadar 50 dahil olan ardışık doğal sayılardan bir tanesi rastgele seçilecektir. Buna göre seçilen tam sayının tam kare olma olasılığı yüzde kaçtır? 1'den 50'ye kadar olan 50 sayıdan tam kare olan sayılar 1, 4, 9, 16, 25, 36 ve 49'dur. Yani 7 tanedir. Tam kare olma olasılığı eşittir 7 kesir çizgisi 50'dir. Bizden yüzdesini istediği için 7 kesir çizgisi 50 kesrimizi 2 ile genişletiyoruz. Eşittir 14 kesir çizgisi 100 eşittir %14 olur. Evet sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer derste görüşmek üzere, hoşça kalın.